Evet dostlar, şimdi şu an erken geldin.
Senin yüzünden. Sıla bana on buçukta kalkacak dedi. Telefonuma güveniyorum.
<laughs> Ben güvenmiyorum. <laughs> Oğlum vlog çekeceğiz çünkü yetmez.
Benimki yeter.
Yetmeyecek.
Yeter.
Yetmez.
Yeter.
Hangisi benim şeyim?
Şu mu?
Pembeyi mi gösteriyorsun?
Evet.
Evet, bildi. <laughs> Biz yine Mardin'de seçtiğimiz yere geldik. Önceden de gene burada oturmuştuk. O yüzden yine orada oturuyoruz. Böyle saçımın önlerini kestirdim, hiç fark etmedin mi?
Şu anda Kula'da durduk, mola verdik.
Dedi.
Bize pide ısmarlayacaklar.
Evet.
Karnımızı doyuracaklar. Çok teşekkür ederiz.
Senin arkadaşın sanmıştım. Dedim ha, iyi olmuş.
Yeni tanıştık.
Tamam. Ee, Nazlı.
Senin adın neydi? Rümeysa. Rümeysa. Unutursam kusuruma bakmıyorsunuz.
Kula'da tarhana mı bu? Bir bakın bakayım tadına.
Ezogelin, ezogeline benziyor.
Ben çok tarhanaya benzettim.
Ezogelin ya.
Öyle bir vibe aldım. Eda.
Hı.
Ezogelin.
<laughs> Pidem gelecek. Dedim ki
O çıtır çıtır. Duydun mu? Cidden çok çıtır. Yolculuğumuzun onuncu dakikasında Sıla'cığım uyuyor. Of, yarın Sıla'yla ayrı düşeceğiz.
bana beklemeyin.
Sıla sabah gidecek, ben sonra gideceğim.
Evet.
Çok mutsuzum.
Evet arkadaşlar, ben halk oyunu şeyinde olduğum için burada gelişim merkeziyle geldiği için alıyoruz hiç. Bağımsız.
Sürüden ayrı.
<laughs> Arkadaşlar bindik şu an. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Rahat mı şöyle? Arkadaşlar bu çalma listesi kimin size ben çok beğendim.
Ben de.
<laughs> Ve benimkine çok benziyor. Hani? Oha bakayım. Oha. <laughs> Oğlum çok hazır oldu durmuşum. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi bu arada, çok tatlı çıkmış.
Evet, biz şu an yine mola verdik. Ben aşırı doyduğum için bir şey almak istemiyorum.
Evet.
Oha, bir tane farklı bir süt gördüm. Karamelli Dido alacağım.
Hı.
Şok artık.
Salep şişmedi. Hı.
Şaşırdım ben. Ben de şaşırdım.
Özür dilerim Sıla.
O zaman bence... Ya sen nasıl yeni bir şey denemezsin? Bu kadar da o değil yani.
Ama ben e, standartlarımı seviyorum.
Esma abla bize kahve sözü vermişti. O yüzden kahve alacağız. Salep, salep mi salep mi mesela?
Ben salep diye biliyordum da salep herhalde.
Öyle mi? Doğrusu ne?
Sahlep.
Sa Salep diye biliyorum.
Ben de salep diye biliyorum.
H yok.
Ama kadın falan salep dedi ya. Salep denir yani.
Şey gibi, börek mi börek mi?
<laughs> Abi Afyon'dan iki saat olduğuna göre yani Afyon'da dursak on yedi saat.
<laughs>
Ya dokuz saat yol mu gelinir Allah aşkına?
Bizim yurt uzak sanki. Ben biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şu an yurda geldik. Bakın.
Sen benim yanımda bekleseydin senin valizin oradaydı zaten. Ben de seni arıyorum ya, çıldıracaktım. Allah'ım çantamı alacağım. <laughs> Çantamın üstünde bin tane çanta var ve elimde de mavi poşeti çat diye bir hafiflik hissettim ve hepsi yere dökülmüş. Ve onları toplarken o kadar utandım ki.
Evet. Yemekhanedeyiz.
Mesela yemekhane yemekleri çalışıyor.
Evet, Rümeysa hiç yemekhane yemeği yememiş. İlk yurttaki ilk akşam yemekhane yemeğimiz. İftar menümüzde e,
Televizyonları var. Şaka mı bu?
kimin? Tavuk, makarna, çorba var. Ben çorba almadım. Nasıl? Konuşma yani. Dostlar şimdi geldik yurda. Biz boşta kaldık. <laughs>
Yastık kılıfım.
Şimdi yerleşeceğiz. Ben yastık kılıflarımı falan geçireceğim.
Ben de buradayım.
Şu an ilk defa burada gözüküyoruz.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi ne yapacağız?
Kahvaltıya gideceğiz şimdi.
Evet, sonra da gösteri yapacağız zaten.
Gözlerimiz şiş. Pizza mı varmış?
Selam.
Evet, pizza varmış.
Gösteride, gösteride birine ver de bizi çeksin.
Kesin içi boş.
Evet, zaten Rüyü çekecek bize. Değil mi? <laughs> Reyna ile bakın simlerimize.
Seninki gözükmüyor Sıla. Birazcık daha sürelim.
Olur, gösteriye çıkmadan sonra. <laughs> Pizza alacağız. Yemekhane sırası böyle. Sarı. Dostlar menüde pizza varmış. Ama bizim yurttaki daha güzel. Vallahi bak. Bizim yurt diye demiyorum ama o daha güzel yani.
Sen sizin yurtta olmadığımıza göre.
Ben bitirdim. Dostlar geldik bakın. Şimdi prova yapacağız.
Ben de çıktım.
Şimdi bunu giyeceğim.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz nerede.
Atakan çabuk gelmeniz lazım. İlk siz çıkacaksınız. Onda. Ya tamam ama bir kadın bekliyor.
Burada. Burada.
Tamam.
Sıla şimdi halk oyunları oynayacak ve burada hazır bekliyor. Ama görünmez şimdi.
Oturalım, bu iki sıra şu an için boş. Evet, ilk Manisa ekibi çıkacakmış. Sıla'lar çıkacak. Desteklemek için buradayız. Sıla'yı bekliyoruz. Seni bekliyoruz Sıla.
Size bastırdım şuraya.
Benim tercih çekmiyor ama.
Bastım.
Aa.
Doğru cevap Sinop'tu. İşaretleyenler kazandı. Hemen ilerleyebiliriz.
Ya çok beğendim, çok güzeldi. İlk defa seni canlı canlı oynarken gördüm.
Biraz nasıl sandım? <laughs> Şuralardaydım. Bu sahnedeydik arkadaşlar biz de. Bizim kızlar üstünde işliyor büyük ihtimalle. Ben onların yanına gideceğim.
Gençlik Bakanlığı bize hediye bile verdi.
Evet onları açalım.
Ee, ne vardı içinde?
Ne vardı?
Ha, kupa var, defter var. Başka kalem var bir de. Bir de rozet vardı.
Ha. Tamam. Geleceğim, haberleşiriz, tamam mı?
Tamam, ararsın. Hadi bay bay. Bay bay. <laughs> O kadar ettim seni ki.
Esma abla. Bak vlog. Nasıldık? Nasıl oynadım?
Çok güzeldi.
Gördün mü?
Salon inledi.
Vallahi bir ara ağlayacaktım arkadaş.
Genel müdür de bana özellikle söyledi. Çok güzeldi. Tebrik ederim. Niye beş dakikaydı dedi hatta.
Yaşasın.
Daha fazla olsaydı keşke.
Evet. Ben elimi kaldırmayı unuttum. Abi ben çok gerildim başta, sonra geçti. Bize bu bakanlık poşet verdi. Burada kutu var. Bakın.
Ben burayı açtım, koyuyorum.
Sonra rozetem var. Şöyle. Sonra bir tane de ajanda var. Bakın. Bakın bu bakanlığımızın bize hediyesi.
Onu bağlamışım, sen bir daha mı bağladın?
Bir de kalem varmış. O kalem de bu.
Saçım bozuldu ya, yanarsam ona yanarım ben.
Şimdi giyineceğiz. Sonra gezi zamanı artık.
Evet, bilmiyorum, sen onu kapatman lazım sanki.
Tüm gezi boyunca bunu böyle taşıdık yani. Gerçekten şu şekil yani. Şöyle. Özellikle bunu dostlar taşıdı. Abi sen çocuk geçti ki çeyiz sandığı gibi dedi. Bize öyle dedi diye baktım.
O benim olduğum videoları bana da at.
Maalesef öyle duruyor.
Ben olmasam yine çekim, çekilmeyeceksiniz ya. Böyle bir şey yok. Devam ediyoruz. Şimdi vlogta yine yemek yemeye geldik.
Uyumadı.
Zaten biz sadece yemek yiyoruz sanırım. Bakın menümüz bu.
Bizim avlular falan ayağımızdaydı. Yurda gidince ne yaptığımızı anlatıyordum.
Sanki hiç gitmemişiz gibi Ankara'ya. <laughs> Evet, şu an Anıtkabir'deyiz.
Beğendin mi çorbayı?
O taşlı aslanlı yoldayız şu anda.
Aralıklı.
Aralıklı ve yere bakmadan böyle kafan eğik gitmezsen çukurlara giriyormuşsun. Biz de bunu daha demin denedik. Yani bu da böyle bir bilgi ve doğruymuş yani.
Ayağım burkuluyor bak anlamsız bir şekilde.
Dostlar biz gidiyoruz.
Tabii on dokuz geçiyor.
Evet, artık gidiyoruz.
yirmi bir hatta aşkım.
Ulucanlara gideceğiz.
Ne yapacaktın bebeğim?
Orayı da çok merak ediyorum. Hatta daha çok merak ediyorum.
Ben çok övdüm çünkü. <laughs> Tam rölik bir yer. Tam bir airdrop trafiği var dostlar. Beni yarılamadık bile. Ne düşünüyorsun?
O şey, sesli yer çok şeydi ya.
Hmm.
Korkunçtu. Evet. İnsanlar orada ya- yani yaşamışlar ya.
Evet ve bir tane yer var böyle mezarlık gibi. Böyle durabiliyorsun, tabut gibi. Hücre. Öyle bir şey daha vardı.
Hani e, farklı fikirlere çok eziyet ediyorlar ya. Evet. O çok kötü ya.
Şu Ulucanları geziyor. Arkadaşlar Ulucanlardan çıktık şu an, tam çıkışındayız yani şöyle. Ne düşünüyorsun?
Acımasızca. İnsanların fikirleri yüzünden bu kadar acı çekmeleri çok saçma yani. Böyle.
O volta atmak. Neden böyle kolları arkada duruyorlar biliyor musun? Hani böyle hep böyle omuz atınca falan bir kavga oluyor ya, hiçbir yere dokunmayayım diye.
Hmm. Hmm.
<laughs> Öyleymiş yani.
Ya onu okudun sen, orada mı diyordu?
Ee,
Valla çok güzeldi. En çok buraya gelmek istiyordum zaten. Çok beğendim.
oğlum sen nasıl ablan Ankara'da sen daha hiç gelmedin?
Ya her defasında bir şey çıktı. Ablam sürekli getirecekti. Bir kar yağdı, gelemedik. Bir işte kapalıydı, kapandığına denk geldi falan. Çok üzülüyordum. Hiç gelemiyordum yani, nasip olmadı.
<laughs> Ben diyorum Beyza gelmiştir falan diye düşünmüştüm ama şimdi gelmemiş, şaşırdım.
Ay şimdi geldi. İlk her yerine gittim Ankara'nın, bir burasına gelememişti.
İlk geldiğimde benim mesela tüylerim falan böyle diken diken yapmıştı. Ama ikinci gelmiş onu öyle hissetmedim.
Aynen.
Dostlar şu an bize serbest zaman verdiler. Biz de e, neresiydi? Hamamönü müydü? Hamamönü sokaklarını geziyoruz. Falan var. Bu hediyelikçiler var.
Her yerde çok güzel yemekler var.
Bence.
Adam durdu, medeniyet var. Ama gitti.
Ben de durmazmış gibi geldi ama durdu. Biz tantuni yemeğe geldik.
Ay.
Nazlı, Rü ve benle birlikte.
Ankara'da tantuni.
Bayağı yürüdük. Belim ağrıyor şu an.
Aa evet evet.
Geçerken gördük ya.
Tatlı yiyoruz ve o kadar boş bir tatlı ki.
Yani.
Yani bir daha önüme koysalar yemem.
Can sıkıcı. O kadar.
Hiç böyle lezzet, tatlı değil yani bu. Hani bu bildiğin evet iğrenç.
Böyle bıllık bıllık bak, bıllık bıllık.
Şu an biz kaçıncı gündeyiz? İkinci gündeyiz. Sabah yine kalktık. T B M'ye falan gidecekmişiz. Oralara gideceğiz. Değil mi?
Hı.
Makyajım güzel olmamış mı peki bugün? Dostlar on beş Temmuz.
Tamam. Bu bölümden alacak sizleri. Buradan ayrılmayalım.
Talat Aydemir bir darbe girişiminde bulundu ve başarısız oldu. Aydemir.
Bazı kişilerin e, kanunsuz bir eylemi söz konusu.
Güzel yerdi bu arada.
Ben de etkilendim ama.
İçeride çok çekemedim ama.
Ana sponsoru Ünide Sertifika Töreni başkent Ankara'da başlıyor.
Atakan abi hadi vlog çekeceğiz.
Evet, çek bakalım.
Evet, Atakan abi bugün beni hiç zorbalamadı. <laughs> Unuttu herhalde.
Ben bayağı da seni görmüyorum, o yüzden zorbalayamadım.
Evet.
Yani çok kötü.
Kötüydü ya vallahi.
Bir şey yok.
Ona göre yani.
Ben
Bunun ışığı daha güzel. Keşke ben çekseydim. Biraz daha güzel çıkıyor.
Köfteci Yusuf normalde güzel de buradaki olmadı yani.
Evet. Bence normalde kötüydü. Dedik sonra neredeyiz?
Şöyle dışını göstersene.
Ankara Palas.
Palas.
Çok çekilecek çok güzel şeyler vardı.
Evet, ben içeride video çekecektim size. Bir açtım kamerayı, sonra dediler ki sonra
Yalan yalan.
Güvenlikler bekliyor ve uyarıyorlar.
evet evet dediler ki içeride kayıt almak yasak.
Hediyelik eşya alanına girdiniz mi? kırk üç bine porselen vardı. Ben direkt çıktım.
Ne düşünüyorsun bu masaj deneyimi hakkında?
Ya benimki niye yatmadı?
Evet.
Nazlı.
Oğlum bana en dandik koltuğu verdiler çünkü.
Para ver hadi.
Ne istiyorsun?
Para. Bozuk. Dört.
Sanmıyorum ya. Rüyü nasıldı?
Güzeldi ama e, sırt, şu omuzlarım olsaydı daha iyi olurdu.
Böyle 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 yap.
Evet evet sana yapılmadı, sana hiç yapılmadı.
Naz sen niye bilmedin?
Ha? Ben sevmem böyle şey, korkuyorum.
Naz parasını bana verdi ben bineyim diye. Ama o bilmedi.
Olsun.